Kemiği zedeleyecek kadar sert bir çarpma ortaya çıkmış.
Hastane bahçesinde inanılmaz kaza. Acil servisin önündeki bankta oturan doktorun üzerine yandaki İşkur binasından kopan cam tabla düştü. Kadın doktor ölümden döndü.
Ben olmasam başka birisi de olabilirdi, ölebilirdi çok rahatlıkla. Ben de ölebilirdim yani. Çok ciddi bir kaza gerçekten.
Olay dün gece yarısı Manisa'nın Şehzadeler ilçesindeki özel bir hastanede yaşandı. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Ulviye Uzar, acil servisin önündeki bankta çay içiyordu. Hava rüzgarlıydı. İddiaya göre aşırı rüzgarın etkisiyle hastaneye bitişik olan beş katlı İşkur binasının son katından kopan büyük cam tabla doktorun başına düştü. Ağır yaralanan doktor görev yaptığı hastanede hemen tedaviye alındı.
E, doktor hanımın ne yazık ki e, sağ göz kapağının hemen üzerinden, sağ göz kapağından başlayıp alnında saçlı derisinin tamamını kaplayan, alın bölgesinin tamamını kaplayan e, çok ciddi bir kesisi var. Yani yüzde çok ciddi kesileri var. E, şükür bir beyin kanamasıyla, beynin kendi dokusuyla ilgili bir zedelenmeyle karşılaşmadık.
Geçirdiği ameliyatın ardından bir müddet yoğun bakımda kalan Doktor Ulviye Uzar, sağlık durumunun iyiye gitmesiyle normal odaya alındı. Resmen ölümden dönmüştü.
Ee, çok talihsiz bir olay. Ee, aslında görün, görünmez kaza deniyor ama görünür kaza. Bu İşkur'un binasının camlarının sağlam yapılmamış olması. Daha önce de aynı şekilde bir e, aracın üzerine cam düşmüş. Yani o yüzden çok üzüntülüyüm hakikaten. Herhangi birisi, ben olmasam başka birisi de olabilirdi, ölebilirdi çok rahatlıkla. Ben de ölebilirdim yani.
Doktor Uzar, sağlığına kavuştuktan sonra hukuksal süreç başlatacağını söyledi.
Bir şey başlatacak mısınız?
Tabii ki kesinlikle evet. Başkaları benim gibi zarar görmesin en azından. Ben gördüm, bu kadarla kurtuldum. Başka insanlar zarar görmesin.